Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Turkcell'in, Halk Bankası'nın, Alarko Holding'in ve Akfen Yenilenebilir Enerji'nin 2025 yılı ilk çeyrek finansal sonuçlarından bahsedeceğim. İlk başta Turkcell'le başlayacak olursak net kar beklentilerle uyumlu ancak yıllık bir düşüş gördük. Turkcell 2025 yılının ilk çeyreğinde beklentilere oldukça yakın bir net kar açıkladı. 3.08 milyar TL'lik. Bizim beklentimiz 3.16 milyar TL idi. Piyasanın beklentisi 3.15 milyar TL idi. Ancak geçen yılın aynı çeyreğinde net karın 3.64 milyar TL olduğunu da söyleyebiliriz. Yani net kar yıllık bazda %15'lik bir düşüş göstermiş. Peki neden olduğuna bakacak olursak efektif vergi oranının 14 puan arttığını görüyoruz. Parasal kazançlarda sert bir düşüş yaşanmış, %74'lük bir düşüş var ve en önemlisi de geçen yılın karını destekleyen Ukrayna varlık satışından gelen 747 milyon TL'lik tek seferlik gelir bu yıl yok diyelim. Bunlara ek olarak ise TOK yatırım kaynaklı da bir zarar var. 864 milyon TL'lik bir zarar kaydedilmiş. Geçen yıl aynı zarar 77 milyon TL idi. Ancak bu tek seferlik etkiler dışında bakıldığında net kar aslında %6.6 oranında da artış göstermiş durumda. Bu da pozitif olarak öne çıkıyor. Turkcell'in konsolide gelirlerine geçecek olursak yıllık bazda %12.7'lik bir artış görüyoruz. 48 milyar TL'ye ulaşmış. Bu büyümenin ana nedenlerine bakacak olursak faturalı abone tabanındaki artış var burada. 153 bin çeyreklik bir artış gözümüze çarpıyor. Rasyonel fiyatlama politikası öne çıkıyor. Üst paket satışlarında artması öne çıkıyor. Ayrıca karma mobil ARPU'ya baktığımızda da yıllık bazda %14.1 artışla 284 TL'ye yükseldiğini görüyoruz. Ancak bir zayıf halka var ki o da ön ödemeli segmentte çeyreklik bazda 177 bin abone kaybı yaşandı. Bununla birlikte faturalı abone oranı da %76'ya ulaşmış. Bu oranda tarihsel olarak en yüksek seviye olduğunu da eklemek isterim. Fiber tarafa da geçecek olursak burada da benzer bir başarı göstermiş. Fiber ARPU'da %17.7'lik bir artış gözümüze çarpıyor. Bu segmentte net 30 bin abone artışı da var. Bunda fiyat artışları 12 aylık sözleşmelerin payı ve üst pakete geçişlerin etkili olduğunu da görmüş olduk. FAVÖK tarafına da göz atalım. Piyasanın beklediğinden %6 daha yüksek bir FAVÖK gelmiş. FAVÖK 21 milyar TL olmuş. Burada yıllık %19'luk bir artış var. FAVÖK marjı da %43.7 olarak açıklanmış. 2024 yılının ilk çeyreğinde %41.4 olarak kayda geçtiğini de görmüş olduk. Bu marj artışlarında etkili olan faktörlere bakacak olursak satış maliyetlerindeki düşüş öne çıkıyor. Enerji ve ara bağlantı giderlerinin azalması, ayrıca finansman maliyetlerinin görece olarak daha kontrollü seyretmesi öne çıkmış oldu. Şirket burada hem gelirlerini büyütmüş hem de maliyet tarafında verimlilik yakalamış diyerek özetleyebiliriz. Nakit akışına bakacak olursak burada da Turkcell'in net borcu çeyreksel bazda artış göstermiş gözüküyor. 2024 sonunda 11.8 milyar TL idi ve 2025 yılının ilk çeyrek sonunda 16.6 milyar TL olarak kaydedildi. Net borcun FAVÖ oranı ise 0.15'ten 0.21'e yükselmiş durumda. Bu artışın ana nedenlerine bakacak olursak da 3 milyar TL'lik kablosuz kullanım ücreti ödemesi, devam eden yatırımlar nedeniyle artan nakit akışı, ayrıca da şirketin 76 milyon dolar kısa döviz pozisyonunun bulunduğunu söyleyebiliriz. Hemen hatırlatalım, bu döviz pozisyonu da yönetilebilir düzeyde bulunuyor. Son olarak 2025 beklentilerine ve görünümüne bakalım. Turkcell 2025 yılına güçlü bir başlangıç yapmasına rağmen rehberini değiştirmedi. 2025 yılında gerçek gelir büyümesine %7 ila %9'luk bir artış bekliyor. FAVÖK marjına %41 ila %42'lik bir artış, yatırım harcamaları satışları oranında %24 seviyesinde olmasını bekliyor. Bu yatırımların içinde özellikle 5G altyapısı da ön plana çıkıyor. Ancak olası bir 5G lisans ücretinin henüz bu beklentilere dahil edilmediğini de hemen buradan sizlere not olarak ekleyelim. Şirket ayrıca yıl sonu enflasyon tahmini %30,5'tan %35'e çıkardı. Bu da ileriye dönük olarak yukarı yönlü bir revizyon olabileceğini de işaret ediyor. Tüm bu faktörleri dikkate alarak piyasanın sonuçlarını hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz. Al tavsiyemizi koruyoruz ve ayrıca 12 aylık 160 liralık hedef fiyatımızı koruyoruz. Bir sonraki şirketimiz olan Halkbank'a geçecek olursak, Halkbank 2025 yılının ilk çeyreğinde 7.1 milyar TL solo net kar açıkladı. Beklentiler 6.1 milyar TL civarındaydı. Çeyreksel bazda %81'lik, yıllık bazda ise %46'lık bir artış göstermiş oldu. Hemen bu güçlü performansın altında yatan temel faktörlere baktığımızda yüksek TÜFEX gelirini, düşük net trading zararlarını, beklentinin altında kalan karşılık giderlerini ve 1.8 milyar TL'lik ertelenmiş vergi giderini sıralayabiliyoruz. Detaylara bakalım. Swap'lara göre düzeltilmiş marjlar 144 baz puan artış göstermiş durumda. TL kredi spreadleri yaklaşık 20 baz puan yükselmiş. TÜFEX portföyü de çeyrekte 30 milyar TL gelir üretmiş olmuş. Kullanılan enflasyon varsayımı da burada %41 sektör ortalamasını yani üzerinde seyrediyor. Ancak piyasalardaki dalgalanma ve faiz artışı %4'lük net faiz marjı hedefi için aşağı yönlü risk de oluşturuyor. Ücret ve komisyon giderlerine de hemen bir göz atalım. Ücret ve komisyon gelirleri %16 artarak 12 milyar TL'yi aşmış durumda. Özellikle ödeme sistemleri ve bireysel kredi hareketlerinin burada katkı sağladığını görüyoruz. Faaliyet giderleri ise %32 artış göstermiş. Ana neden olarak burada maaş ayarlamaları ve prim ödemeleri öne çıkıyor. Yıllık artış olarak %37 ile enflasyonun altında kaldığını da söylemek isterim. Banka maliyet kontrolünde sürdürüyor gibi gözüküyor. Net risk maliyetine baktığımızda 55 baz puan olduğunu görüyoruz. Bu da sektör ortalamasının oldukça altında olduğunu bizlere gösteriyor. Takibe atılan krediler KOBİ ve bireysel kaynaklı. Burada bir hafif artış var. Tahsilatlar güçlü, karşılık oranları aşağı çekilmiş durumda. Toparlamak istersek genel olarak piyasa beklentisinin üzerinde sonuçlarla karşı karşıyayız. O yüzden de hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz. En güçlü katkı ise TÜFEX portföyü ve vergi gelirlerinden elde edilmiş. Ancak faiz oranları, yani faiz ortamı ve enflasyon varsayımları önemli risk unsurları olmaya da devam ediyor. Hemen bunu da hatırlatmak isterim. Faiz indirimi Halkbank için karlılığı arttırıcı bir gelişme de olabilir. %4 net faiz marjı hedefi de zorlayıcı olarak öne çıkıyor. Bir diğer şirketimiz olan Alarko'ya geçecek olursak şirket 2025 yılının ilk çeyreğinde 2.35 milyar TL net zarar açıkladı. Bu geçen yıl aynı döneme göre de %33'lük bir artışa işaret ediyor. Peki hemen bu artışın nedenleri neler diye bir göz atalım. Elektrik fiyatlarındaki reel düşüş, tarım iş kolundaki FAVÖK daralması, artan finansman giderleri ve yükselen borçluluk seviyesi net karı baskılamaya yol açmış. Ancak her iş kolunun dinamikleri farklı. Peki bunların detayları neler? Gelin hep birlikte detaylara bir göz atalım. Elektrik üretim iş kolu yıllık bazda %20'lik bir hasılat daralması yaşamış. Bu düşüşün arkasındaki temel faktörler aslında elektrik fiyatları dolar bazında artsa da TL bazında reel olarak gerileme göstermiş. Kurak sezon nedeniyle de hidroelektrik üretimi %4 azalmış. Diğer santrallerdeki zayıflık toplam FAVÖK'ü aşağı yönlü çekmiş olmuş. Her ne kadar Cener santralinde kömür fiyatlarının düşmesiyle FAVÖK tarafında bir miktar iyileşme yaşansa da genel tablo aslında olumsuz olmuş. Üretim segmentinde de net zarar %113 artarak 869 milyon TL'ye yükselmiş durumda. Elektrik dağıtım tarafına bakacak olursak gelirlerin yatay seyrettiğini görüyoruz. 2025 yılının ilk çeyreğinde 3 milyar 445 milyon TL kaydedildi. 2024 yılının ilk çeyreğinde ise 3 milyar 448 milyon TL idi. Ancak burada önemli olan aslında FAVÖK'teki dönüşüm. 2024 yılının ilk çeyreğinde eksi 451 milyon TL olan FAVÖK 2025 yılının ilk çeyreğinde 388 milyon TL'ye çıkmış. Net zarar aslında burada devam ediyor olsa da %26 azalarak 849 milyon TL'ye gerilemiş olduğunu görüyoruz. Bu da operasyonel verimlilik açısından aslında oldukça pozitif bir sinyal veriyor bizlere. Tarım tarafına da bir göz atalım. Tarım tarafında sera yatırımlarının etkisiyle gelirler %114 artış göstermiş. 372 milyon TL'ye ulaşmış durumda. Ancak bu büyüme FAVÖK'e maalesef ki yansıyamamış. FAVÖK %57 daralarak sadece 36 milyon TL kaydedilmiş. Muhtemelen burada artan iş gücü maliyetleri ve operasyonel giderler bu baskıyı yaratmış olarak gözüküyor. Sonuç olarak da tarım iş kolunda net zarar %311 artarak 119 milyon TL olarak kaydedilmiş durumda. Artan yatırımlar aynı zamanda borçluluğu da yukarı çekmiş oldu. Peki bu sonuçları nasıl toparlayabiliriz? Dağıtım iş kolundaki toparlanma yıl boyunca sürebilir diyoruz. Artan dağıtılabilir varlık tavanı FAVÖK büyümesine katkı sağlayacaktır. Üretim tarafında kısa vadede baskı sürse de Genel kaynaklı katkı 2025 yılı için açıklanan 135 milyon dolarlık FAVÖK hedefiyle uyumlu gözüküyor. Genel olarak net zarar belirgin şekilde artmış olsa da dağıtım tarafındaki iyileşme ve son bir haftadaki de hisse fiyatlarındaki hareketlilik piyasanın etkisinin oldukça sınırlı olacağını bizlere aslında bir tık sinyalini veriyor. Bu tarz karma sonuçlar yatırımcılar açısından dikkatle analiz edilmesi gereken dönemlere de işaret eder diyerek kısa bir not eklemiş olalım. Bir diğer şirketimiz Akfen Yenilenebilir Enerji'ye geçecek olursak şirket 2025'in ilk çeyreğinde 836 milyon TL net kar açıkladı. Bu geçen yılın aynı dönemine göre %195'lik ciddi bir daralmaya işaret ediyor. Net satışlara baktığımızda da 1.16 milyar TL seviyesinde gerçekleştiğini, yıllık bazda %27 düşüş gösterdiğini ve bu düşüşte en belirgin etkenin de elektrik fiyatlarındaki reel daralma olduğunu görüyoruz. FAVÖK rakamı ise 601 milyon TL olarak gerçekleşmiş durumda. Bizim burada tahminimiz 712 milyon TL idi. Piyasanın beklentisi ise 554 milyon TL idi. Yani FAVÖK beklentimizin altında kaldı ancak yine de piyasa ortalamasının üzerinde diyelim. 2025 yılının ilk 3 ayı kurak geçti. Burada elektrik üretimine baktığımızda hidroelektrik santralleri HES üretimini %37 azaldığını görüyoruz. Buna karşın RES ve GES'te ise santrallerinde üretim %7 artmış durumda. Toplam elektrik üretimi ise %11 gerileme kaydetmiş. 440 gigawatt'tan 402 gigawatt seviyesine düşüş göstermiş durumda. Reel olarak gerileyen elektrik fiyatları ve üretim düşüşü hasılatı olumsuz etkilemiş olarak gözüküyor. TL bazlı maliyetlerinde yüksek kalması faaliyet karlılığını ciddi şekilde daralttığını bizlere aslında açıklıyor. FAVÖK yıllık bazda %42 daralmış. FAVÖK marjı 13.2 puan düşüşle %64.7'den %51.6'ya gerilemiş. Net finansman giderlerinde de artış yaşanmış çünkü finansman gelirleri düştü diyebiliriz. Bu koşullar altında da şirket net karda %48'lik düşüş yaşamış ve dönem sonu 836 milyon TL net kar ile kapatmış. Her ne kadar ilk çeyrek zayıf geçmiş olsa da kapasite artışları yılın kalan kısmı için aslında umut verici. Şirketin dolar bazlı FAVÖK'ünde %30'luk yıllık artış beklentisi korunuyor. Bu beklenti özellikle yenilenebilir enerji üreticileri arasında şirketi öne çıkarıyor diyebiliriz. Ancak şu noktayı da unutmamak lazım. Elektrik fiyatlarının reel anlamda düşük seyretmesi karlılık üzerine baskı yaratmaya maalesef ki devam edebilir. Yine de kapasite artışlarının yılın ikinci yarısında sonuçlara olumlu yansıyabileceğini tabii ki de not etmekte fayda var. Detaylı şirket raporlarını sizler de İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.